Tarih, kılıç sallayan komutanlarla doludur. Ama kalemleriyle ruhları fethedenler nadirdir. Bugün İslam dünyasının Hüccetül İslam, yani İslam'ın delili olarak andığı büyük bir zekayı, İmam Gazali'yi konuşacağız. O, bir dönem sadece aklıyla konuşan bir filozoftu. Sonra ise kalbiyle konuşan bir derviş oldu. Yazdığı İhyâul Ulûmüddin adlı eserle şekilcilikte boğulmuş bir dini anlayışı yeniden diriltti. Gelin Bağdat'ın en ünlü müderrisinin her şeyi terk edip hakikati arama yolculuğuna eşlik edelim. Zirveden çöküşe. 11. yüzyıl. Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi. Bağdat'taki Nizamiye Medresesi dönemin üniversitesi sayılıyor ve başında genç bir deha var, İmam Gazali. 30'lu yaşlarında şöhreti sultanlara ulaşmış, yüzlerce öğrenci ağzının içine bakıyor. Ama bir gün Gazali'nin içine bir ateş düşer. Kendi kendine sorar. Bu anlattıklarım Allah için mi, yoksa kendi şöhretim için mi? Bu soru onu içten içe kemirir. Öyle bir ruhsal buhrana girer ki, doktorlar çaresiz kalır. Dili tutulur, derste tek bir kelime konuşamaz hale gelir. Ve kararını verir. Tüm malını, mülkünü, makamını arkasında bırakır. Ailesiyle vedalaşır ve derviş kıyafetlerini giyip Bağdat'ı terk eder. Şam Camii'nin minaresinde yıllarca sürecek yalnızlık, yani uzlet dönemi başlar. O artık ünlü bir hoca değil, hakikati arayan garip bir yolcudur. İhyâul Ulûmüddin. İşte bu yalnızlık yıllarında İslam tarihinin en çok okunan eserlerinden biri doğar. İhyâul Ulûmüddin, yani İslam ilimlerinin yeniden diriltilmesi. Neden diriltmek? Çünkü Gazali o dönemde insanların dini sadece namaz kıldım, borcum bitti şekilciliğinde yaşadığını gördü. Ruhu çekilmiş bir bedeni canlandırmak istedi. Bu dev eser dört ana sütun üzerine kuruludur. İbadetler. Ama sadece şekil değil, namazın huşusu, orucun batını manası. Adetler. Yemek yemekten evliliğe, günlük yaşamın nasıl ibadete dönüşeceği. Mühlikat, yani helak ediciler. İnsanı cehenneme sürükleyen kibir, haset, öfke gibi gizli düşmanlar. Münciyat, yani kurtarıcılar. Sabır, şükür, tevbe ve Allah sevgisi. Gazali bu eserle fıkıh yani hukuk ve tasavvuf yani ahlakı barıştırdı. Bize öğretti ki, kalbi temiz olmayanın alnı secdeden kalkmasa da kurtuluşu zordur.
Kalbin Hastalıkları ve Tedavisi. Gazali'nin felsefesinde merkez kalptir. Ama bu kan pompalayan et parçası değil, manevi bir latifedir. Ona göre kalp bir aynadır. Eğer insan günah işler, dedikodu yapar, kibirlenirse bu ayna paslanır ve artık hakikat nurunu yansıtmaz olur. Gazali, İhya'da adeta bir ruh doktoru gibi reçeteler yazar. Kibir mi var? Çaresi, kendi acizliğini ve yaratılışını düşünmektir. Haset mi var? Çaresi, Allah'ın taksimine razı olmaktır. O meşhur sözünde der ki, İlim amelle eşleşmezse deliliktir. Amel de ilimle eşleşmezse yok hükmündedir. Yani bilmek yetmez, yaşamak gerekir. Descartes'tan yüzyıllar önce Gazali, şüphe, gerçeğe giden ilk adımdır demiştir. O, her şeyden şüphe etti. Duyularım beni kandırıyor mu? Aklım beni yanıltıyor mu? Bu sancılı sürecin sonunda hakikatin sadece mantık oyunlarıyla değil, nur adını verdiği bir içgörü ve manevi tecrübe yani zevkle bulunacağını keşfetti. Filozofları eleştirdiği Tahâfütü'l-Fevlâsife eseriyle de aklın sınırlarını çizdi ve vahyin rehberliğinin şart olduğunu ispat etti. Mirası. İmam Gazali 53 yıllık kısa bir ömre yüzlerce eser sığdırdı. 1111 yılında Tuz şehrinde vefat ettiğinde yatağının başında kefeni hazırdı. Son sözleri, "Efendimin emri başım üstüne" oldu. İlimle, irfanla ve aşkla kalın.